Ne
Tamam, devam et.
He?
Devam et. Merhaba arkadaşlar. Herkese günaydın. Bugün bağımızda ilaçlama yapıyoruz. Son ilaçlama. İlacımız külleme ilacı Luna. Kurşun küf ilacı Switch ve içine zehir dediğimiz yani bu üyez, salkım güyez için kullanılan bir ilaç. Kısa süreli bunlar tabi. Şimdi onu göstereyim size arkadaşlar. Bağımızın üzüm durumu bu. Yavaş yavaş artık hasat dönemine doğru yaklaşıyoruz. Elimde fıskiye var arkadaşlar. Tekli. Elle vuruyoruz. Önceden iki tarafta fıskiyeleri açıyorduk. İlaçlama makinesinden direkt yapıyorduk. Bu sefer mekanik elle yapıyoruz. İlacının daha iyi alması için, bu son ilaçlama olduğu için ilacının tamamen bütün tevenin her yerine nüfuz, üzümün her yerine nüfuz etmesi için böyle yapıyoruz. Her ne kadar sistemik bir ilaç olsa da bu ilaç yine de temas etmesi gerekiyor. Üzümün birçok bölgesine tam olarak nüfuz etmesi için ve koruması için hastalıklardan. Özellikle bu dönemde yoğun olarak gözüken artık olgunlaşma dönemine geldiği için bazı bölgelerde farklı isimler koyuyorlar ama bu kurşun küf bizim burada ismi. Bu hastalığa karşı çürüme. Yani bu hastalığa karşı bir koruyucu ilaçlama yapıyoruz şu anda. Gördüğünüz gibi üzümün her yerine nüfuz ediyor bu şekilde olduğunda. Ve bağın üzüm verimini artırıyor. Tabii bu şimdi diyebilirsiniz bu üzümler yenecek diye. Nasıl yenecek, ilaçlama yapıyorsunuz? Arkadaşlar bizim hasat dönemine yaklaşık bir ay kadar bir süre var. Bu ilaçların süresi de ben bakıp arıyorum. Hasatla ilaçlama arasındaki süre 7 gün. Yani ben çok çok fazla bir süre geçtikten sonra hasat yapmış olacağız zaten. Onun için bunda bir sıkıntı yok. Keşke bütün ilaçlamalarda çiftçilikle uğraşan arkadaşlar bu şekilde yapsa. Traktörü eniştemiz sürüyor. O önde gidiyor traktörün üstünde. Ben de ilaçlamayı yapıyorum.
Size daha sonra bu videonun arkasından belki bir video daha çekerim. Bağımızdaki bazı olgunlaşmaya başlayan üzümleri göstermek istiyorum. Arkadaşlar yine üzüm erken olgunlaşan üzümleri tüketemiyoruz arkadaşlar. Çok fazla var. Bağda karışık tevek yiyoruz biz. Onlardan çok fazla var. Babam kesmeye de kıyamıyor. Bakın burada bir tane horoz karası mı diyorlar, Antep karası mı? Güzel bir üzüm var arkadaşlar. Onu da çekeyim dedim size. Böyle bağımızda ilaçlamaya devam ediyoruz. Arkadaşlar inanın <laughs> bir saattir böyle yürüyor, ilacı vuruyoruz. Kolay değil. Köylüden, çiftçiden alırken ürünlerinizi tekrar bir daha düşünün. O emekler nasıl geliyor? Geçen pazar videomda biraz isyan ettim, biraz kızdım. Yani tüketici almaya gelenlere, ama biraz onların düşünmesi gerekiyor arkadaşlar. Kolay değil. İnanın başka bir ilaç daha yapacaktım. Onu yapamadık arkadaşlar. Çünkü cevizlerimiz de böyle. İlacın bir kutusu 300 milyon lira. Hiçbir zararı yok. Bitki reçinelerinden yapılıyor. Yarılmaya karşı koruyor. Ama yapamadım. Ben bir taralla 1000 lira vermem gerekiyor. Çok maliyetli oluyor. Üzümde hangi fiyatı satacağımız belli değil. Onun için o ilacı yapamadım. O tek vuruluyor. Mazot masrafı ayrı bir maliyet. İlaç ayrı bir maliyet. İşçiliği zaten biz hesaplamıyoruz, saymıyoruz. Onu da hesaplasak zaten bu işinden içinden çıkılacak gibi değil arkadaşlar. Yani gerçekten yani bu yıl ben eğer üzümü de 5 TL'nin altında verirsek ben <laughs> zarar ettim. Asgari ücrete bile gelmeyecek arkadaşlar benim kazancım. Yani öyle düşünün. Başka bir yerde asgari ücretle bir işe girmiş olsaydım daha karlı bir durum ortaya çıkmış olacaktı. Yani bilmiyorum, artık çiftçilik yavaş yavaş bitti. Gelecek yılda işte ayçiçeği ekmeyi düşünüyordum bir 10-15 dönüm arkadaşlar. Üzümü göstereyim şöyle size. Bakın çok güzel bir üzüm. Yani Ayçiçeği ekmeyi düşünüyordum. Şimdi onu konuşuyorduk bizim enişteyle. O da yapmayı düşünüyordu 20 dönüm kadar. Bir de bu yıl buğday olan yerini. Yani 11-12 lira olursa bu yıl nasıl kurtaracak? Gelecek yıl hiç kurtarmaz. Yani 15 lira olsa bile gelecek yıl inanın arkadaşlar. Yani nasıl kurtaracağını hesap etmeye çalışıyoruz. Nasıl zarar etmeden, hani üretelim ama zarar etmeden üretmeye çabası içindeyiz. Ne biz zarar görelim ne de tüketici de ucuza tüketsin. Onun gayesindeyiz ama inanın bu şartlarda çok zor. Bilmiyorum nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz. Ayrıca bir konuya da temas etmek istiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ben benim izleyenlerime abone olun diye bir talepte bulunmuyorum. Hiçbir talepte bulunmama rağmen abone olup teveccüh gösteren arkadaşlara tekrar sevgi saygılarımı sunuyorum arkadaşlar. Gerçekten demek ki ben yani bu yönde bir şeyim olmuyor. Çünkü beğenen insan zaten abone olur diye düşünüyorum. Ondan dolayı kimseye böyle bir ikazda veya şeyde bulunmuyorum. Beni de tanıyor zaten. Tanıyanlar biliyor. En doğru, en iyi, en güzel görselleri en yalın halde montajlamadan benim ve videosunu çektiğim bitki veya başka hayvanların en doğal halleriyle sizlere yansıtmaya, sizlere aktarmaya çalışıyorum. Amaç gayem zaten buydu benim. Yani bir bundan hani bir gelir veya bir şey elde etmek değildi. Doğru bağcılık yaptığım bu süre zarfında bağcılıkla ilgili bildiklerimi paylaşmak biliyorsunuz. Ve bunlarla ilgili doğru bilgileri güzel sararmış arkadaşlar. Sapsarı olacak bu daha. Gerçekten kına gibi harika oluyor. Yani en doğru, en güzel bilgileri sizlere ulaştırmak amacım. Bakın şurada da bir şeftali var arkadaşlar, güzel. Hiç şey yapılmadı arkadaşlar, ilaç milaç yapılmadı buna. Burada amcamın bağı arkadaşlar. Ağırlık Alfonso falan şurada göstereyim, siyah üzümler falan çıkmış artık. Onunki genelde siyah. O da Amasya iline götürüyor, toptan satıyor. Orada müşterisi var, komisyoncu. Ona götürüyor. Türkiye'nin birçok yerine oradan dağılıyormuş. Amasya daha kapsamlı herhalde. Bizim ilçeye göre, ile göre. Çünkü bu NATO yolu dedikleri doğu ve batı uzantısında bütün illeri, İlçeleri bağlayan bir yolu hat üzerinde olduğu için yani oradan Doğu, Van, Ağrı, Erzurum, Erzincan tarafına bile üzüm gidiyormuş. Amcamın belirttiğine göre. Bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi eğer vakit bulursam bu ilaçlamadan sonra güzel gördüğüm üzümleri size çekmeye çalışacağım. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Tekrar başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.